Arkadaşlar, bugün size kedim Hüsnü'yü tanıtacağım. Hüsnü, kameraya bak, gel gel.
Hüsnü.
Kendisi çok tatlı. Ne yapıyorsun öyle?
Kamerayı kokluyor. <laughs> Kamerayı kokluyor arkadaşlar.
Tipik. Böyle yatmış, sevdiriyor kendisini bıyıklı.
Yatmış yo. Yatmış ayı gibi.
Bakın bakın, gık gık diyor. Kulağına bakın. Hüsnü, pis, pis. Kameraya bak. Ne bakıyorsun şapşık şapşık. Bu, bu böyle bıyıklarıyla tatlışlık yapıyor. Hı.
Beni göstersene.
Hı.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Oo.
<laughs> Burada da kedimiz var.
Çok tatlısın Hüsnü.
Çok mal tipli. Tipik.
Aşırı sevimlisin.
Tam bir tipik.